Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birinci sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Ardıç Yayınları Evimin Yeri Metni Cevapları sayfa elli dokuz, altmış ve altmış biri işleyeceğiz. Evimin Yeri metni etkinlik soruları ve cevapları elli dokuz sayfa cevabı. Evinizin yerini tarif etmemizi istediğinizde neler söyleyebilirsiniz? Evimizin yakınlarında herkes tarafından bilinen hastane, postane gibi yerler söylerim. Sonra sokak, mahalle, apartman katı ve numarayı söylerim. altmış bir sayfa cevabı. Çek üzerindeki kelimeleri kullanarak cümleler kurunuz. Çek üzerindeki kelimeler: sağında, solunda, yanında, önünde, karşısında ve arkasında. Tarif, adres. Evimin adresini tarif ederken sağında, solunda, önünde, arkasında, karşısında ve yanında gibi ifadeler kullanırım. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun altındaki linkten web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sınıfınıza kaldığınız konuyu web sitemizden doğru cevaplarına ulaşabilirsiniz. İyi bir eğitim öğretimine geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.